Bacılarım, Zonguldak S S K'ya geldik. Ee, şimdi şu polikliniklerden bir giriş yaptıracağım. İnşallah yaptırabilirsem. Ee, kalabalık mıdır onu da bilmiyorum da saat şu anda on. Dur bakalım. Bacılarım, Atatürk Devlet Hastanesi'ne geldik, S S K'ya. Bakalım ee, sıra alacağım şimdi buradan da. Aslında nereden sıra alacağımı da bilmiyorum. Hani tansiyonunu, şekerine nereden baktırabilirim? Hani değerlerine diye. Artık o içerideki görevliye sorarım. Ona göre şey yaparız. Doktora görünürüz bakalım. Ya dün akşam gene çıktı tansiyonu. on yediye çıktı. Dilaltı falan verdik. Yani görünmesi gerekiyor. Oruç zaten tutturmuyorum bugün. Gece kaldırmadım. Baktım gece bir yere uyanmış ama hiç yemek falan yedirmedim. Yedirsem biliyorum şey yapacak. Ee, tutmaya niyetlenecek. O yüzden hiç şey yapmadım. Kaldırmadım yani. Neyse hadi girelim bakalım içeri. Sıramızı aldık. elli yedi numaradayız. Doktorumuzu da bulduk. Bakalım öyle fazla kimse yok gibi ama genelde dahiliyeler kalabalık olur. Bir tek boşta bu doktor varmış. Onur Özdemir, buna geldik. Bakalım hadi hayırlısı olur inşallah. Kan tahlilimizi verdik. İdrar tahlili de verdik. Öğleden sonra bekleyeceğiz şimdi. Saat on bire geliyor herhalde. Babama dedim bir çorba içireyim sana. Ee, inat etti içmeyeceğim diye kız. Dedim gel dedim baba dedim. Önce bir dedim bir çorbanı iç. Kendine gel. Zaten yine böyle bir başı falan dönmeye başladı hafif hafif. Ondan sonra ilaçlarını da ondan sonra içer. Rahat eder yani. Zaten oruç tutmayı niye bekleyecek aç aç. Şu yukarı çıkacağız şimdi, orada çorba içireceğim ona, bakayım canı ne isterse onu yedireceğim. Önce bir gidelim de. Hadi yukarı kadar çıkalım baba, şuraya kadar. Şimdi işkembe çorbası söyledik. İşkembe canı çekti. <laughs> Diye ki Kilimli'ye gideceğiz, gideceğiz zannettim diye. Bizim Kilimli merkezi var ya, aile hekimliği. Oraya gideceğiz zannettim diye. Buraya geleceğimizi bilsem inan ki gelmezdim diye. E dedim baba ne olacak dedim. Buraya gelince ne oluyor dedim. Uzun sürüyor baksana diye. Öğleden sonra kaldık ya. Neyse. Hadi afiyet olsun bakayım da ilaçlarını da vereceğim şimdi. Ee, su alırız buradan. Zaten su almamışım yanıma. Buradayız. Hastanenin oradayız. Ne diyor? Şeref Kurt.
Öyle işte. Bak, e, şeker ilacı bu babamın. Glifor bin miligram. Bak şöyle yarım yarım attıydı gece. Şu da Koir, Koirda. Bu da üç yüz miligram, yirmi beş miligram film tablet diyor. Bak bu da tansiyon ilacı ama demek ki ya fazla geldi ya eksik geldi bilemedim yani. İkisinden biri. Şimdi işte tekrar bir şey aldı da, e, kan aldı da dedim ya bakayım ne çıkacak, şekeri falan nasıl çıkacak. Hayırlısı Allah'tan bakalım. Öğleden sonra bekliyoruz. Saate baktım şimdi, dur kaçtı? Ay dur açayım bir dakika. Ha, saat on bire on var. Bir buçukta hastane açılacak dersen işte bir iki saatimiz falan var. Şimdi yine hastaneye gidiyoruz. Dedim ki babama doktorun o kapısının önünde dedim oturalım. <laughs> Ben birazcık uyurum orada. Babam da uyur. Bakalım burada doğru gidecek başka bir yer yok zaten bu S S K'nın orada bizim. Buralar böyle işte eczane, yeme içme. Bir de şu yukarıda şok market var, o kadar. Vallahi gideceğim orada azıcık uyuyacağım inan ki. <laughs> O köşeler var ya, koltuklar, baktım az önce rahattı da uyuyacağım orada. İnşallah sonucumuz da iyi çıkar da bakalım. İlaç falan değiştireyim derse, değil mi, belli olmaz. Belki ilaçlarını değiştirir, ağır, ağır geliyordur ya da hafif geliyordur. Bakacağız artık. Bacılarım biz hala sıra bekliyoruz. Sana şu kadar diyeyim, hani az önce kendimi çektim ya. Aynı o pozisyonda böyle bir uyuyorum bir uyanıyorum. Bir dalıyorum bir kendime geliyor. Ama buralarda uyumuyor eşi. Ay neyse sana bir şey diyeyim de duy da inanma. Babam bak dün gece yanıma geldi. Bak şimdi onun yanında değil benim, anlatayım vereyim sana. Dün gece benim yanıma geldi. Dedi ki uyuyakalmışım ben. Dedi ki kızım dedi bir şeyler yiyecek misiniz dedi. Bak çakala gece yemek yiyecek, bugün gene oruç tutacakmış kafasına göre. Ondan sonra dedim ki baba dedim ben dedim sadece dedim büyük oğlana dedim iki tane dedim yumurta haşlayacağım dedim. Ondan sonra ben dedim zaten bir şeyler atıştırdım dedim. Neyse. Ondan sonra bu gece neyse bir sigara içti yattı. Sonra sabahleyin şimdi geldik ya buraya. İşte kanı falan verdik. Baba dedim gel dedim bir şey yapalım dedim. Hani karnını doyuralım dedim. Ben şimdi niyetliyim ya, benim yanımda böyle şey yapmak istemiyor, içmek istemiyor. Ondan sonra dedim ki baba dedim gel dedim karnını doyuralım dedim. Hazır dedim zaten kanı verdik dedim. Hani kan verene kadar dedim bir şey yemiyor zaten dedim. Ondan sonra kız inat etti yemeyeceğimiş ya. Zorla götürdüm onu o çorbacıya. Ondan sonra şimdi çorba içti ya. E, Edin'in büdüsünü biliyor. Yemekten sonra vazgeçilmezimiz. Ne zenginler ne fukara. Yemekten sonra yak be işte çıkara. <laughs> Sen de biliyorsun onu. Ondan sonra dedim ki sen dedim yana dedim sigaranı almadın mı dedim. Ondan sonra almadım dedi. Kız çakal. Kendi kendine bugün gene niyetleniyormuş. Bak bak. Hem gece bir şey yemediği halde hem de bugün sabahleyin burada güya kan verdikten sonra da niyet böyle tut yani bir şey yemeyecek de oruç tutmuş olacak yani, anladın mı?
Neyse ama yine çorbayı ben ona içirdim. Morali bozuldu çorbayı içince. Aa kız hastasın sen, tansiyon hastasısın, şeker hastasısın. Yani hani bu kadar da zorlamaya gerek var mı? Kız inat ediyor. Ama inadına kırdık. Neyse şimdi iyi yani. O biraz hatta aşağıda inerken biz onunla beraber otobüse falan, işte otobüse inerken bayağı merdiven iniyoruz ya. Oraya inerken gene dedi ki babam gene böyle dedi, kafam dedi sallanmaya başladı dedi. He ama şeyden sonra şimdi o kanı verdik. Yemeği yedikten sonra ilaçını içtikten sonra iyi çok şükür. Bakayım şimdi inşallah güzel bir şey söylerler de şeyde işte kanın sonucunda bakalım artık hani ya ilacını mı değiştirir artık ne yapar bilmiyorum onu da. Hayırlısı Allah'tan. Ben de işte böyle bunlarda kıyıda köşede sahne çekmeye çalışan ne dişi. Uyumaydı bunlarda kız. Tam böyle kafam düşerken kendime geliyor. Hatta bana diyor ki babam <coughs> sen de iyisin diye git diye eve diye. Ben diyor sonuçlarımı alayım gelin diye. Ya sen niye ben zaten buraya götürdüm? Başın dönüyor diye diye. Ben seni burada bırakıp eve gider miyim ya? Tövbe estağfurullah. Neyse canım gideyim yanına bakayım ne yapayım sonuçlarımızı alalım. İnşallah güzel haberler vereceğim sana bakalım. Bacılarım saat kaç? Dur bir daha bakacağım. on dakika sonra, az önceki videodan on dakika sonra, sonra bizi çağırdılar. Ee, babamın vitaminleri falan eksik. B on iki eksik. Ondan sonra bir tane daha bir şey dedi ama hatırlamadım onu şimdi. Ee, bir tane iğne verdi. Onu Kilim'de sağlık ocağında yaptıracağım ama çarşıya inmeyeceğiz. Hemen şuradan bineceğiz arabaya. Ee, bu bizim araba mı? Yok değil. Çatalağzı arabası. Şuradan hemen duraktan binivereceğiz arabaya. Kilim'den ilaçlarını alacağız. Bir de ultrason günü verdi. Tiroidlerinde dedi bir sıkıntı var dedi. Ya sıkıntı var derken hani bir oynama var dedi. Ona bir bakalım dedi. Babam dedi ki ben ona zaten gelmem diye. on sekiz Nisan ben o zaman da köyde olurum diye. Allah. <laughs> Neyse. Onun da çaresine bakacağız artık. Buradan dolmuşa binelim doğru Kilimli. Babamın ilaçlarını aldık. İğnesini de oldu. Ee, şimdi şeye geldik. Seç Market'e geldik yine. Şöyle az bir şey aldım. Sebzeden o kadar çok ihtiyacım yoktu. Şimdi buradan bakacağım. Ee, gene. Kız her gün gelsen her gün eksik bitmeye. İnan ki her gün alacak bir şey buluyorsun.
Ha, olsun.
Şuraya gideyim.
Ya şimdi Ali Rıza aradı beni de.
Baba gel böyle.
Ee, ben de ha şimdi hastanedeyim dedi.
Ha şey alacağım. Ee, bak yetmiş dört doksan beş. Yumurtanın kolisi. Bir koli yumurta alacağım. Aslında yumurta diye çıktık buraya biliyor musun? İndirimde diye diğerlerini de buradan alalım dedik. Sebzeleri falan. Bundan nasıl geçeceğim? Dur ben onu düzelteyim bak bir dakika. Şu ileri çekivereyim. Gel. Birisi oraya bırakmış da geçemedik oradan. Heh. Tamam. Nasıl baba? Gerçi her akşam şey yapıyoruz. Bozulur mu ki? Yok, bozulmaz Ramazan'da ya. Bozulmaz bozulmaz. Bir tane daha al. Ha ha o aynı baba, o da aynı. Al.
O da large değil mi? O da large boy. Ha ha, ikisi de large, tamam. İki tane aldık vallahi yumurtayı. yetmiş beş lira çünkü bayağı da iyi fiyatı. Ee, şuradan peynir falan bir şeyler bakacağım. Oo, kasaya bak. Kasaya bak, kasaya bak.
Oraya koymuyorsan iki yüz kırk lira. Şuraya koy vereyim ben buraya da almadım.
Eve geldik bacılarım. Neler aldın? Seç Market'ten Yıldız. Ee, beş kilo şeker aldım. yüz yirmi beş T L. Şöyle havuç aldık. Bak öyle çok fazla değil. Havuç aldık. Bir tane kırmızı lahana aldık. İki tane de pide aldık. Ee, şöyle limon aldım. Ne kadar olduğunu bilmiyorum <laughs> kilosunu. Bugün fiyatları çekemedim sana. Maydanoz aldım şöyle bir bağ. Bir tane marul aldım bir bağ. Ee, biber aldım şöyle. İki tane de Erpil için şöyle dönerini aldım. Babam dedi çocuklar severler kızım dedi. Alıver dedi. Aldık. Domates aldık. Şöyle dolma biber aldım bu kadar. Senin gözünün önünde <laughs> aldık zaten. İki tane şöyle otuzu yumurta aldık. Bir de tam kasanın yanında şöyle baget vardı. Oradan da bir tane baget aldık. Bagetin kilosu doksan dokuz liraydı. Bunlar zaten, e, yetmiş beş liraydı. yetmiş beşer liradan aldık. Bu da yüz yirmi beş liraydı. Şurayı bilmiyorum. Bir tane tadelle aldım oğluma. E, bir tane de başka ne vardı? Bir şey daha vardı. Aklıma gelmedi şimdi. O da yine küçük bir şeydi ama. E, valla buraya yedi yüz küsür T L ödedi babam. Öyle diyeyim. Yani bana ödetmedi. Kendi ödedi. Sağ olsun. Allah razı olsun. Hatta dedim baba dedim çok tuttu dedim ama yani kağıt parçası yeni mi kızım diye. İnan ki sağ olsun o şey yaptı, aldı bunları, ödetmedi bana. Böyle yani yedi yüz T L tuttu burası. Sanma ki aldıklarımızı yerleştirdim. Hala onlarla bakışıyorum burada. Baksana hepsi burada duruyorlar. Olsun dursunlar, bir şey olmaz. Ee, bozulacakları dolaba atsam yeter değil mi? Şu tavukları dolaba atacağım. Döner işte bak iki tane döner aldıydık ya. Bunu bir de şunu bageti dolaba atacağım. Gerisini de, e, biraz dinlendikten sonra yerleştiririm. Ne yapacaksın Yıldız? İnan ki yemeğim var bak. Dedim herhalde ben sana onu. Bugün ne söyleyip ne söylemediğimi hatırlamıyorum. E, dünden yemeklerimin hepsi duruyorlar. Çorbasıdır işte mantısıdır. Adını de kavurmam hala duruyor. Ne bozulmaz şeymiş hala bozulmadı. E, patatesli o tavuk yemeğim duruyor. E, başka ne var? Salata yaparım yanına. Yanına şöyle güzel bir tane salata yaparım. Neyse salata da yapmayacağım. Cacığım da var. Cacığımı da şey yaparım koyarım. Cacıktan da kaldı çünkü. E, bunları şimdi yerleştireceğim. Ondan sonra ne yapacaksın Yıldız? Bütün evi zaten ben sabahtan toparlayıp gittim. Toparladım derken, e, yatak yorganı falan toparladıydım yani. Hepsini kapattım. İşte örtüleri falan düzelttim. Bir tek yerleri şöyle bir süpürmem lazım. İnan ki paspasları falan da kaldırmayacağım. Hiç pat, pat patlamayacağım yani. Böyle üstünden süpürüvereceğim. Çünkü içeride bayağı böyle bir, e, şeyin pidelerin böyle üstünden kırılan şeyler var ya hani çörek otuyla susam onlar var böyle yerlere dökülmüşler. Onları süpürmem lazım.
Ee, dediğim gibi onları burayı süpürdükten sonra biraz böyle şey yapacağım. Uzanıp yatacağım. Saat kaç olmuş? Saat beşe yirmi beş var. Ee, biraz daha böyle hani zaman geçer hem. Saat kaç gibi? İşte yediye yirmi kala falan da bir kalkarım. Kendime gelirim. Efendim anne? Burası saçımın şu şey yerini görecekler. <laughs> Ay ne diyeceğim. Ee, ondan sonra işte yediye yirmi kala falan bir kalkarım.
Mouse bozuk.
Ondan sonra hepsini hallederim yani. Yerle yetiştirebilirim. Söyle anneciğim gel.
Mouse bozuk.
Mouse bozuk değil anne.
Bozuk çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor?
Baya.
Şöyle şöyle iyice baktın mı?
Baktım.
Pili, to-, pili taktık, ışığı yandı ya.
Bir tane daha iş var, o yanmamış.
Allah Allah, dur bakıveririm ben sana.
Önde de bir tane şey var.
Tam bakıveririm ben şimdi sana. Neyse onu bir de BİM'den aldık ha, belki de bozuk çıktı. Eğer bozuksa şey yaparız, bir götürüp geri şey yaparız, iade ederiz. Neyse canlarım, yani gördüğün gibi böyle ben şimdi videoyu kapatmayayım. Çünkü baktım şöyle kaç dakika olmuş, bayağı bir kısa. Ha anne.
Şey yapayım mı?
Ne?
Halamlar zaten mouse kullanmıyor. Onların bilgisayar çöktü, onlardan alayım mı?
İyi al al al. Al verirse al gel.
Alayım onları.
Ha. Öyle yani şey yapacağım, e, yeri bir süpüreceğim, biraz dinleneceğim, videoyu da kapatmayayım. Yine gelirim, biraz şöyle canlanmış beni görürsün <laughs> inşallah. Ama Allah'ıma çok şükür anne babamda da kötü bir şey çıkmadı. Yani böyle orada da anlattıydım sana, vitaminleri eksik. Beş, şimdi bir tane mesela iki kutu iğnesi var. Onun, e, bir kutusunu beş gün boyunca olacak. Zaten bir tanesinin oldu bugün, dördü kaldı. Bir kutuyu da gün aşırı yapacak. Oğlum çok kötü, çok toz burada, çok şey yapıyor.
Ama yolda gördü beni, bir dönüyor bir gör.
Doyuyor.
Beni sevsin diye.
Değil mi? Değil mi?
Az havalasın da bunu yıkayacağız ya.
E, yıkarız da çok kötü, çok böyle şey. Az önce...
Siyah beyaz adını Beşiktaş koyduk. Açıldı da açıldı.
Aynen öyle. Neyse.
Anne sana tek bir soru.
Çok, ay şey, vallahi şimdi o kadar çok tüy var ki, he?
Videoyu bölmek istemiyorum da. Videoyu bölmek istemiyorum.
Kediyi de atladım dışarı. Ya şöyle çok aşırı fazla böyle çok aşırı tüy var. Anladın mı? Yani böyle puf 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 puf. Neyse onu da böyle hep dökülüyor yani, böyle taranması falan lazım. Ben de onu yapamıyorum. O yüzden hep eve tüy döküyor. Ee, neyse onu diyordum sana. İşte beş günde arka arkaya mı? Beş, e, bak şimdi. Mesela şimdi beş taneyi kız konuşamıyorum da. Beş tane iğne oldu ya her gün. Ondan sonra haftada bir olacak diye o kutu iğneyi. Yani aynı iğneyi haftada bire çevireceğiz yani. Beş haftada bitecek. Öyle diyeyim sana. Sonra yine ek takviye böyle şeyler verdi, ilaçlar verdi. Böyle o da herhalde B on iki demir ilacı verdi. B on iki verdi. Onlar da işte B on iki değildi herhalde ya, demirdi. Hep, hepsi vallahi çantada, kafam böyle gitti. Allah bullak anını hatırlayamıyorum şimdi. Ama çok sıkıntılı bir durum yok çok şükür. İşte tiroidleri için dedi. Hani şey yapalım dedi, bir hani bir şey var, oynama var dedi, ona bir bakalım dedi. Babam dedi ki ayın on sekizinde ya, on sekiz Nisan'a verdiler günü. Dedi ki ben o zaman dedi, köyde olurum diye bakacağız. <laughs> Neyse canım. Dediğim gibi ben birazdan geleyim. Azıcık dinleneyim. Şuraları bir hale yola sokayım. Ondan sonra inşallah sen de şöyle biraz daha canlı karşılaşırız. Canlı bir veda olur. Bilmiyorum bakalım. Belki de veda etmiyoruz. Uzatırız tabii diye belli olmaz. Bakalım.
Ay kız bacım, dinlendim kalktım. E, bahçeye gittim, köpeğe ekmek verdim biliyor musun? Böyle kalan ekmekler vardı, pideler falan. Onları vermeye gittim. Bir baktım teyzemle karşılaştık. Hani Kadik teyzem diyorum ya, kendine şey almıştı, hani kahve fincan takımı almıştı. Bak zılgıt getirmiş gelinine. Gelin de ben oluyorum tabii bak. Ay bakar mısın güzelliğe? Bunlarla yarın işim var. Bunları yarın kendi topladıklarım da vardı. Fakat daha bana resimini atmıştı bugün de. Ben hiç şey yapmadım, cevap vermedim. Cevap vermeyince <laughs> demek ki şey yapmadı, toplayıp gelmiş bak. Ay mis gibi mis. Yarın dedim ki bunları bir güzel kavururuz. Vallahi yemeği hazırladım. Ocağın haline bakma, batırdım ocağı. Hemen böyle hani çabuk çabuk şey yapayım diye. Hocamızın da eli kulağına herhalde çıkmıştır. Bak dedi, dedi bak şimdi şey çalacak, müzik çalacak. Müzik derken o hani ilahi müzikleri gibi oluyor ya. Bak. Duydun mu? Ezana da bir beş altı dakika falan var. Ben e, ta canlı olurum derken ta da böyle bir <laughs> mayışık oldum ama dur bakayım bir kendime bakayım, ona göre sana böyle yüz yüze veda edeceğim. Eğer baktım paçoz gibiyim, hiç şey yapma, buradan doğru veda edeceğiz. O, o kadar kötü değilmişim be. İyi iyi, biraz dinlenince de yüzümün rengi kendine gelmiş. Ha şöyle arkaya doğru da atıvereyim onları. Canım benim. Vallahi bugünümüz de böyle geçti. Hastanedeydik işte sabah kaçta, onda falan çıktıysak işte evden. Yani kaçta eve geldik? Hatırlamıyorum şimdi ama yani dördü falan geçmişti herhalde. Tabii dördü geçti de. Gene ikindi falan okunuyordu. Yani biz yukarıdayken herhalde tabii ikindi ezan okunuyordu. Neyse ay zılgıtlarım. Ay baksana güzelliğe, kız bu yenmez mi? Neyse e, şey de bak e, tost makinesine de pideleri koydum. Köpeğe bayağı bir verdim. Ondan sonra pide, yani pide derken şöyle onu böyle bir öğün doyuracak kadar pide çıkmıştı, ekmek çıkmıştı. Onları ona verdim, işte orada doyuyor. Kendi pidelerimi de ısıtıyorum. E şimdi ya hatun ne diye uğraşın onlarla diye. Hazır diye sıcak pide var ya diye. Ya ben bunu seviyorum işte. Hani böyle bu şeyde tost makinesinde ısıtılan pide daha çok hoşuma gidiyor, anlamadım ama yok benim, ha, ben saçım başım pek iyi değil benim. Sana iyiyim dedim ama yok. Neyse ben sana bir an önce veda edeyim. Kendine dikkat et canım. Hakkını helal et. <laughs> İnşallah yarın gelip böyle bu saatlerde görüşmek üzere diyeyim. Rabbim kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları, ibadetleri inşallah kabul etsin. İnşallah e, şöyle diyeyim, bayrama da ermeyi nasip etsin diyeyim. Hadi görüşürüz. Benden yana hakkın varsa bin kere helal. Sen de hakkını helal etmeden videodan çıkma. Oldu mu canım? Hadi görüşürüz. Bay bay.